Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Asal çarpanlara ayırma konusundan devam ediyoruz. Asal çarpanlara ayırma, EBOB, EKOK diye de konu başlığı olarak geçer. Bir doğal sayının ikiden başlanarak sırasıyla asal sayılara bölünmesine biz asal çarpanlara ayırma diyoruz. Hepimiz geçmişte görmüşüzdür. Örneğin yüz seksen sayısından bahsettiğimizde işte bakın ikiye bölündü doksan, ikiye bölündü kırk beş, kırk beş ikiye bölünmez, üçe böldük on beş, on beşi üçe böldük beş, beş üçe bölünmez, beşe böldük bir. Yani burada ne oldu? Bakın iki üzeri iki burası. üç üzeri iki burası ve beş. Yani yüz seksen sayısını iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırma burada asal sayılarla birlikte ikiden başlayarak sayıları bölerek gitmemize biz asal çarpanları ayırma diyoruz. Evet, diğer bir yolundan bahsetmiş burada. Aynı şekilde isterseniz siz bu soruyla alakalı mesela küçük sayılarda yapabilirsiniz aslında. Ya da büyük sayılarda da kendiniz de parçalayarak da gidebilirsiniz. Mesela on sekiz çarpı on demiş. onu iki çarpı beş diye ayırmış. on sekiz iki çarpı dokuz diye. Sonra da iki çarpı üç, üç çarpı iki çarpı beş şeklinde sonucu bulmuş arkadaşlar. Aynı sonuca ulaştık. Şimdi x, y, z pozitif tam sayılar yedi yüz otuz beş sayısını aynı şekilde üç, beş, yedi şeklinde bölmemizi istemiş arkadaşlar. Yani üç, beş, yedi asal sayılarına bölünür arkadaşlar. yedi yüz otuz beşi bölerek gitmeniz lazım. üçe bölünür mü? yedi, on, on beş üçe bölünüyor. üçe böldük. iki yüz kırk beş. beş, dokuz, on bir üçe bölünmez. beşe bölünür. kırk dokuz. kırk dokuz beşe bölünmez. yedi, yedi, yedi yediye bölünür. bir. Ne oldu arkadaşlar? Ee, üç üzeri bir, bakın, beş üzeri bir ve yedi üzeri iki şeklinde. Burada arkadaşlar bir, bir, iki topladığımız zaman bir, bir, iki, iki daha dört şeklinde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, devam edelim.
İki sayının asal çarpanını, en büyük asal çarpanını sormuşlar arkadaşlar. Yine burada parantez içerisinde üslü sayılarla alınarak yapılıyor. Üslü sayılardan sonra bu konuya geçelim. Yan yana çok rakam olursa, sıfır rakam olursa arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bu ne demektir? yirmi bir çarpı on üzeri altı demektir arkadaşlar. Buradan da yirmi birden dolayı üç çarpı yedi, on üzeri altıdan dolayı da iki üzeri altı çarpı beş üzeri altıdır arkadaşlar bu da. Sayısının asal çarpanlarının toplamı nedir? iki, üç, beş, yedi. Topladığımız zaman üç, yedi daha on, on iki, on yedi diye karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, anlaşılıyor değil mi? Devam edelim. Şimdi tamamlama sorularıdır arkadaşlar bunlar. Tamamlama sorusu ne demek? Yani karşıda ne var arkadaşlar? B kare var. Bu sayıları B kareye tamamlamamız gerekiyor. yüz otuz beşi çarpanlarına ayırdık. Bakın ayıralım. üçe bölünüyor. üç, beş. üçe bölünüyor. on beş. üçe bölünüyor. beş. beşe bölünüyor. bir. Buradan ne oldu arkadaşlar? üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir. Şimdi burada arkadaşlar karşıda b kare olduğu için bizim burada yapmamız gereken olay şu. Bu üstündeki sayıları çift sayı yapacağız arkadaşlar. Çift sayı yaptığımız zaman biz b kareye ulaşabiliriz. Burada üçe en yakın çift sayı ne? Kalemi değiştireyim. üçe en yakın çift sayı dört. üç üzeri üç için diyorum arkadaşlar. beş üzeri bir için en yakın sayı ne bire? iki. Demek ki <coughs> biz üç üzeri bir çarpı beş üzeri biri eklersek sayımız ne olacak? üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört. Yani ikisi de ikinin katı olduğu için artık buradan biz b kareyi yapmış oluruz. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir yani on beş. üç çarpı birden dolayı on beş oluyor. Olduğuna göre e, A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi biz A'ya ne eklemiş oluyoruz arkadaşlar? üç çarpı beş. Yani A'mız bizim on beş oluyor. Şimdi B'ye gelecek olursak da üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört vardı. O zaman ne yapacağız? üçün karesinin karesi çarpı beşin karesinin karesi. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Kareler parantezine alınca üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. yirmi beşin karesi oluyor. Ama iki yüz yirmi beş bir yerde hata yaptık. Neyi sormuş? A artı B. B kareyi sormuş. B kare içinde iki yüz yirmi beşin karesi olur. iki yüz yirmi beşin karesi olmaz. Bir saniye geriye gidelim. Pardon. Şurada hata yaptık arkadaşlar. Şimdi beş üzeri bir ile beş üzeri bir yaptığımızda beşin dördü değil, beşin karesiydi. beşin karesi oluyor. Burada kare ortadan kalkıyor. beşin karesi olduğu için buradan da dokuz çarpı beşten kırk beş olacak. Şimdi tekrardan anlatalım. kırk beş, öncesinden de on beş vardı, altmış. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yapmamız gereken en baştan anlatalım. Şimdi karşıda b kare var. B kare olduğu için buradaki ifadeleri kareli ifadeye çevireceğiz. Örneğin beşin karesi, işte beşin dördüncü kuvveti, beşin altıncı kuvveti gibi. Mesela beşin altıncı kuvveti beş üzeri üçün karesidir. Yani sonuçta biz kareli ifadeye çevireceğiz. İkisi tutacak. Mantığımız bu. Bu yüzden <coughs> yüz otuz beşi böldüğümüz zaman yüz otuz beşin içerisinde üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir çıkıyor. Şimdi <coughs> üç üzeri üçü en yakın bulabileceğimiz kare ne? dört. dört yapabiliriz. Yükseltmek için. Çünkü en az diyor ya. beşe de beş üzeri bir. O zaman ne yapıyoruz? Bakın üç üzeri üç elimizde var. beş üzeri bir elimizde var. Biz buradan gidiyoruz. Bu üç üzeri üçü çift yapmak için üç üzeri bir ekliyoruz. Çarpı beş üzeri biri iki yapmak için de beş üzeri bir ekliyoruz. Eşittir b kare. Şunlar a arkadaşlar. Burası a zaten. Şimdi geldik. Ne oldu bu sefer sayımız? üç üzeri dört çarpı beşin karesi oldu arkadaşlar. Bu da ne demek? üçün karesinin karesi çarpı beşin karesi. Aynı paranteze alırsak da üçün karesi çarpı beş parantez karesi. Bakın sol taraf arkadaşlar kareli ifadeye çevirdik mi? Sağ tarafta b kare. Zaten biz a'yı bulduk. A neydi arkadaşlar? üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. A'mız on beş artı. Şimdi B'ye de gelmiş olursak b kare b kare ise içerideki sayılar aynı arkadaşlar. üçün karesi dokuz, dokuz kere beş kırk beş. B'miz de kırk beş. Yani şuradan kırk beş olduğunu biliyoruz. İkisinin toplamı da altmış arkadaşlar.
Evet Fatma Hocam, şimdi biraz daha anlaşılır oldu mu? Evet, biz buna tam sayıya, şey, kareye tamamlama diyoruz. Tam kareye, tam kareye tamamlama da diyebiliriz. Kareye tamamlama arkadaşlar. Evet, biraz zor gibi birkaç baktıktan sonra inşallah yapabiliriz. Bakın bu sefer küpünden bahsetmiş. Küpe tamamlama. Küpe tamamlamayı ben size ödev vermiş olayım. Bu küpe tamamlama size ödev olsun. Küpe tamamlamayı yapalım. Şöyle yine cevabının olduğu yeri de göstermiş olayım videoda. Sonrasında bakarsınız. A pozitif tam sayı olmak üzere doksan altı A sayısı bir tam pozitif tam sayının karesi olduğuna göre doksan altı çarpı A mı ya? Tam anlayamadım. doksan altı çarpı A galiba. Yine aynı şekilde doksan altıyı çarpanlarına ayırdınız. doksan altının çarpanları otuz iki çarpı üçtür. otuz iki çarpı üç. otuz iki de iki üzeri beş çarpı üç üzeri bir. Yine ne demiştik arkadaşlar? Tam kare yapabilmek için bunu çift sayı yapacaksak buna iki üzeri bir ekleriz. Buna da üç üzeri bir çarpı üç üzeri bir eklenir. O zaman ne olur? iki çarpı üç altı olur. Yani bunları eklediğimiz zaman ne oluyor? Burası iki üzeri altı oluyor. Kare bir ifade. ikinin tam sayısı altı. üç üzeri iki de zaten bir kare ifade yine. Bakın bu da çift sayı. Burada çift sayı. Bu sefer de bu bir kare ifade olmuş oluyor arkadaşlar. Biraz önceki sorunun aynısı. Biraz farklı yazılmışı sadece. Evet, bir tam sayının bölenler arkadaşlar. Şimdi bu çarpanları ayırdıktan sonra arkadaşlar A B C sayılarını bulduktan sonra üzerlerindeki ifadeler X, Y, Z'ler bize tam sayı bölenleri gösteriyor. Örneğin bir tane örnekte görelim. Bakın ne yapacaksınız? X'e bir ekleyeceksiniz, Y'ye bir ekleyeceksiniz, Z'ye bir ekleyeceksiniz, çarpacaksınız. Bu şekilde çarptığınız zaman pozitif tam bölenleri oluyor. Bunu iki ile çarparsanız tüm sayı bölenleri oluyor. Tamamını iki ile çarparsanız. Hem pozitif hem negatif bölenleri oluyor. Ama mesela kaç tane asal böleni var derseniz arkadaşlar. Mesela burada bir, iki, üç tane asal sayı böleni var. üç. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Evet bakın bin dört yüz sayısının pozitif tam sayı bölenleri. <coughs> bin dört yüzü ben <coughs> hemen şöyle yapabilirim. on dört çarpı on. Buradan da iki çarpı yedi çarpı beş çarpı iki diye ayırdım. Ne oldu? iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. Ne oldu arkadaşlar? ikiye bir ekledim. üç. bire bir ekledim. iki çarpı bire bir ekledim. iki. Ne oldu arkadaşlar? üç kere iki altı. altı kere iki on iki. on iki tane pozitif tam böleni vardır arkadaşlar. iki çarpı bin dört yüz doğru yaptık mı? Önce ona bakalım. bin dört yüz on dört çarpı on dört çarpı on değil arkadaşlar. Özür dilerim. on dört çarpı yüz. on dört çarpı yüz olduğu için beşin karesi ikinin karesi olur. yüz böyle ayrılır. O zaman burası üç, burası iki. Olunca da dört çarpı üç çarpı iki. Ne oldu? on iki, yirmi dört oldu. Evet, asal çarpanlarını ayırdıktan sonra pozitif tam bölenlerin sayısı yirmi dört. Negatif tam bölenlerin sayısı da yine yirmi dörttür arkadaşlar. Çünkü birbirine eşittir. B şıkkının cevabı. Asal bölenlerin sayısını hesaplayacak olursak asal bölenleri ne arkadaşlar bunun? iki, beş ve yedi. üç tane. Evet. Sorunun cevabı bu şekilde arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırıyoruz. Sonra asal çarpanların üzerindeki sayıya bir ekliyoruz, çarpıyoruz. İşte üçtü dört oldu, iki idi üç oldu, birdi iki oldu. yirmi dört tane pozitif tam bölen oldu. yirmi dört tane de negatif tam bölen oldu arkadaşlar. Evet, anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Devam edelim. Evet, yine on bir seksen sekizi yani bin yüz seksen sekiz aynı şekilde işlem yapıyorsunuz. Mesela bu soruda asal olmayan bölenlerini sorsaydı arkadaşlar, asal olmayan bölenlerinin sayısı mesela kaçtı? yirmi dört tane pozitif vardı. yirmi dört tane negatif vardı. kırk sekiz. kırk sekiz. Bundan üç tane asal olanı çıkardığımız zaman asal olmayanların sayısı kırk beştir arkadaşlar. Tamam. Yani tüm bölenlerden asal olanları çıkarırsak asal olmayanlar karşımıza geliyor arkadaşlar.
Evet. Tek pozitif bölenleri, çift pozitif bölenleri şeklinde karşımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Tek pozitif bölenleri dediğiniz zaman sayıyı bulduktan sonra çok çıkmıyor ama sadece anlatmak için arkadaşlar size söyleyeyim. Tek pozitif bölenlerde sayıyı açtınız. Çift olanı çıkarıyorsunuz. Bakın iki sayı. Çift olanı çıkartıyorsunuz. Geri kalanları üç üzeri birin üzerinde bire bir, bir ekliyoruz iki. beş üzeri beşin üzerinde beşe bir ekliyoruz altı. altı kere iki on iki tane tek sayı böleni vardır arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Devam edelim. Evet, yazıyı silelim. Evet, çift tam sayı bölenleri. Dediğim gibi burada karşımıza çıkmaz ama sayıyı ikiye bölünerek çıkan sayıyla işlem yapılıyor arkadaşlar. Burada sayımız neydi? Şuydu. Sayıyı ikiye böldük. Çıkan sonuç. Buradan da ne yapıyorduk? üç üzeri bire bir ekliyoruz. dörde bir ekliyoruz. beşe bir ekliyoruz. <coughs> Buradan da ne oldu? altı kere beş otuz. otuz çarpı üç altmış. iki ile çarpmamızın nedeni negatifleri de devreye soktuğumuzdan dolayı biz burada yüz yirmi yapıyor. Burada bakın sadece pozitif tek tam sayı diyor. Burada pozitif ya da negatif demediği için iki ile çarpıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, x'in alabileceği kaç tam sayı değer vardır? Yani sekiz yüz kırkın bölenlerinin sayısını soruyor arkadaşlar. Ha, ifadesi pozitif tam sayıymış yalnız arkadaşlar. Bakın. Pozitif tam sayı olunca sekiz yüz kırkı çarpanlarına ayırıyorum. yedi çarpı yüz yirmi, yedi çarpı on iki çarpı on, yedi çarpı üç çarpı ikinin karesi çarpı iki çarpı beş, yedi çarpı üç çarpı ikinin küpü çarpı beş. Buradan ne oldu? Burada bir vardı. Şurasını başlayalım. iki çarpı üç üzerinde bir var. iki olur çarpı iki üzeri üç var. bir arttırdım. dört çarpı beş üzeri bir var. bir arttırdım. iki çarptık. iki, dört, on altı, otuz iki arkadaşlar.
Evet. Umarım anlaşılmıştır. Bununla alakalı örneklere tekrardan bakalım. <coughs> Bu sefer tam tersine gidiyor arkadaşlar. Sayısının altmış tane pozitif tam böleni varsa diyor. Yine çarpanlarını ayırıyorum. on iki, üç çarpı dört çarpı dört üzeri n ikinin karesinin n'inci kuvveti diyelim. Eşittir. Kaç böleni varmış? altmış, ta, altmış tam sayı. altmış tam sayı varsa arkadaşlar otuz pozitif böleni vardır. Şimdi geldik. <coughs> üç üzeri bir çarpı burası da iki üzeri iki. iki üzeri iki çarpı iki üzeri iki n diyelim. Şimdi ne oldu buradan? Ee, üç üzeri bir çarpı iki üzeri iki n artı iki. Şimdi geldik böyleyse. <coughs> üç üzeri n'in, üç üzeri birin üzerinde bir var. bir arttırdık iki. Çarpı iki üzeri n iki üzeri n artı üç arkadaşlar. bir ekliyoruz çünkü. Değil mi? İki tarafa da bir ekliyoruz. Eşittir neymiş arkadaşlar? otuz tane pozitif böleni varmış. Sadeleştirdiğimizde iki ile iki n artı üç eşittir on beş olur. iki ile otuzu sadeleştirdiğimiz zaman on beş. Yukarıya gidelim. iki n artı üç eşittir on beş. Buradan üçü karşıya geçirtirsek arkadaşlar iki n eşittir on beş eksi üç, iki n eşittir on iki, n eşittir altı arkadaşlar. Evet, n'i bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine diğer örnek soru. Aynı şekilde bir sayının bölenlerinin toplamı arkadaşlar bunlarla alakalı karşımıza çıkmadı daha öncesindeyken gelmiyor diye çok formüle dayalı olmasın diye konu üzerinde fazla durmayacağım ama pozitif tam sayı <coughs> bölenler için işte A X ise A X'e kadar olan sayıların toplamı işte A sıfır, A bir, A iki, A üç, B'ye kadar aynı, C'ye kadar aynı şekilde sayıların toplamı sonra da ifadelerin çarpımıyla bulunuyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, geçmiş yıllarda çok karşılaşmadım. İnşallah da karşılaşmayız. Çok formül üzerinden gelmiyor arkadaşlar sorular.
Üstteki derken hocam şu mu? altmışlı olanı mı? <coughs> Şu altmışla başlayan soruyu mu? Şimdi altmışla başlayan soru bir önceki sorunun aynısı diye es geçmiştim. Yapalım. Şimdi burada soru ne, ne diyor? altı çarpı on üzeri n diyeceğiz arkadaşlar. Bakın. iki yüz yirmi tane pozitif tam böleni varsa altı çarpı on üzeri n. Buradan bakıyorum. Ee, ne oldu? Yazalım önce. iki çarpı üç çarpı iki üzeri n çarpı beş üzeri n. Buradan da iki üzeri n artı bir olur burası. iki üzeri n artı bir çarpı üç çarpı beş üzeri n. Şimdi geldik. O zaman ne yapıyoruz? N artı bire bir ekledik. N artı iki çarpı üç üzeri birden dolayı iki oldu. Çarpı buradaki n'den dolayı da beş üzeri n'den dolayı da n artı bir. Şimdi ne oldu? iki yüz yirmi. Şimdi böldük. iki ile böldük. Burayı da ikiye böldük. Ne oldu arkadaşlar? N artı iki çarpı n artı bir eşittir yüz on. yüz on. Ardı ardına çarpımı olan iki sayı nedir yüz onda arkadaşlar? on bir çarpı ondur. N artı iki, on iki, n artı iki, on bir ise n eşittir dokuzdur arkadaşlar. Soru bize neyi soruyor? Sondan kaç basamağı sıfır diyor? on üzeri, şurası n demiştik arkadaşlar. on üzeri dokuz demek. O da sondan dokuz basamağı sıfırdır anlamına gelmektedir arkadaşlar. Evet, anlaşılır oldu umarım. Evet, inşallah anladıysak sıkıntı yok. Pozitif tam bölenlerin toplamını göstermiş. Biraz önceki dediğimiz soru arkadaşlar da çok üzerine durmuyorum. otuz altı ile aralarında asal otuz altıdan küçük kaç tane doğal sayı vardır sorusuna gitmiş.
Evet, yine Ö S Y M tarzı değil diye geçiyorum arkadaşlar. Formül üzerinden yine yapmak isterseniz bakabilirsiniz ama Ö S Y M tarzı değil. En büyük katlar ve en küçük katlar var arkadaşlar. EBOB, EKOK diye. E, bugün katılım biraz az diye. Normalde iki saat ders işleyecektim. Olmazsa hafta içi bir gün daha işleriz. Şu anda kaydı bir durdurayım.